Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz daha farklı bir içerikte sizlerleyim. Biliyorsunuz sınava kısa bir süre kaldı. Neler yapabilirsiniz, nasıl çalışmanız gerekiyor? Onlar hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Normalde öğrencime verdiğim bir program değil. Yani daha farklı çalıştırıyorum. Ama kısa bir süre kaldığı için neler yapabilirsiniz, nasıl nokta atışı yapabilirsiniz onun hakkında bilgiler vereceğim. Merak etmeyin, sadece kendinize güvenin ve çalışın. Bırakmak yok. Şimdi ne yapabilirsiniz? Öncelikle bol bol paragraf sorusu çözmenizi rica ediyorum. Neden? Çünkü paragraf sorularının içinde anlamadığınız tensleri, grammar konularını, kelimeleri, bağlaçları çıkartabilirsiniz. Bu da size ekstra zaman kazandıracak. Hem paragraf sorusu çözmüş olacaksınız hem de bilmediğiniz yerleri keşfetmiş olacaksınız baktığınız zaman. Bilmediğiniz kelimeleri şıklardaki veya paragraflardaki söyledim zaten ama muhakkak onları çıkartın ve onları ezberleyin. Bunlar önemli çünkü. Hatta ezberlerken sinonimlerini de, yani eş anlamlarını da öğrenin. Yani çözdüğünüz soruların yanı sıra bir deneme sınavı çözün. Çünkü deneme sınavları hani neyi bildiğinizi, neyi bilmediğinizi ölçeceği için yine sizi bir adım öne taşıyacak. Nelere konsantre olmanız gerektiğini göreceksiniz. Artık her şeyi çalışmaktansa bilmediğiniz konulara, zorlandığınız konulara ağırlık vermek sizin için yararlı olacak. O yüzden muhakkak her güne bir deneme sınavı sıkıştırın. Yani çözdüğünüz soru plus e, ne olacak? seksen soru daha olacak. Hem taktik gör, yani kendinize bir taktik geliştirirsiniz, hem bolca soru tipi görmüş olursunuz. Yalnız yani bu denemeleri çözerken evet Y D S, Dilko, hani bunlar önemli kaynaklar, güzel kaynaklar kesinlikle. Ama bana sorarsanız Ö S Y M'nin hani sorularını, yani çıkmış sorularını çözmeniz daha faydalı olacaktır. iki bin on ikiden iki bin on üçten sonrasını çözmeniz gerekiyor bence. Daha zor çünkü. O yıllardan sonra daha da zorlaştı sınavlar. Evet, öncesine bakmayın. iki bin on iki iki bin on üçten sonrasını çözseniz, çözseniz yeterli olacak zaten sizin için. Söyledim biliyorum ama lütfen çıkarttığınız yanlışların üzerine düşün. Ha tamam evet bunu yanlış bırakmışım, tamam hadi bir test daha çözeyim derseniz hiçbir faydası olmayacak. Yani bana derseniz ki ben beş yüz soru çözüyorum ama yanlışlarıma bakmıyorum. Hiçbir anlamı yok arkadaşlar. elli soru çözün ama yanlışınızı bilin. Onlara dönüp bakın, daha faydalı olacak sizin için. Yani buna eminim.
Bir de tabii ki sadece paragraf sorusu çözmeyin. Yani bunu tahmin edersiniz zaten. Skill sorusu da çözün. Neler, nelerde iyiyseniz, hangi soru tiplerinde iyiyseniz onları sona atın. Başlangıçta yani nelere ağırlık verin? Zorlandığınız soru tiplerine ağırlık verin. Ve kendinize güvenin. Bu kadar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çalışırsanız ve kendinize güvenirseniz yapamayacağınız hiçbir şey yok. Ben size güveniyorum. Bu arada hep bundan sonra bir çalışma programı göstereceğim. Çalışma planı. Ya bu benim öğrencime hazırladığım bir program. Belki size yardımcı olur diye koydum. Yani bu daha uzun süreli bir program. Bilginiz olsun ama belki katkıda bulunur. Neden olmasın? Hani görün istedim. Bu şekilde. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın ve kendinize güvenin. Evet arkadaşlar, size örnek bir çalışma programı göstereceğimi söyledim. Bu gö- görmüş olduğunuz program benim öğrencime göre hazırladığım bir program baktığınız zaman. Siz kendinize göre uyarlayacaksınız bu programı. Nasıl uyarlamanızı istiyorum? Şimdi soru tiplerini ayrı, grammar konularına ayrı birden ona kadar puan verin. Sallıyorum tense işte sekiz verirsiniz, pasife beş verirsiniz ya da dersiniz ki paragraf tamamlamada ben beşim ama diyalog sorularında dokuzum. Yani neye ağırlık verip vermeyeceğinizi görmüş olursunuz. Programınızı ona göre hazırlamış olursunuz. Bu yüzden söylüyorum. Şimdi ben, ben dedim ki ilk hafta gel biz tenseleri bitirelim. Tabii siz böyle yapmayacaksınız çünkü bir aylık bir süremiz kaldı. Hani gerekiyorsa sabaha kadar çalışacağız arkadaşlar. Ben biraz size dürüst olacağım. Bakalım. Şimdi pazartesi günü normalde present simple, present continuous, past simple, past continuous diyor ya. Siz onun arkasına salı günü de atıyorsunuz. Present perfect, past perfect, present perfect continuous, past perfect continuous da ekliyorsunuz, bitiriyorsunuz. Salı çarşamba gününe de future tense'leri koyuyorsunuz. Yani iki üç güne tense'leri bitirmiş oluyorsunuz. Bir sonraki güne de tekrar muhakkak koyun. Grammar konularını bu şekilde kendiniz yerleştirin. Şimdi mesela vocabulary dediğimiz olay inanılmaz önemli bir olay. Skill sorusu çözdüğünüz zaman da ekstra kelimeler öğreneceksiniz ama bunların yanı sıra muhakkak ne demişim mesela ben yirmi kelime ezberle. Siz otuz kelime ezberleyin arkadaşlar çünkü bir aylık bir süre kaldı. Aynı zamanda otuz kelimeyi ezberle, bir de bunun yanı sıra elli soru kelime testi çöz. Yani sana ne olacak? seksen tane kelime ezberlemiş olacaksın. Şimdi ben bunu çarşambaya kadar vocabulary demişim. Perşembe günü demişim ki biraz değişiklik yapalım, gel. Grammar'ın yanı sıra sen bu sefer skills çöz. Demiş ki hocam ben çeviri sorularında kötüyüm. O zaman sen bir tane çeviri Sorusu çöz, yanına taktik videosu koy, elli soru izle. Bunlar hani bu olsun ama şimdi siz kendinize göre hazırlarken önerim çeviri sorusunun yanına bir skills daha koyun. Yani nasıl söyleyeyim? Yani bu program rahat bir program. Siz biraz daha sıkıştırın. Yani çevirinin yanına paragraf tamamlama koyun, diyalog koyun. Bu şekilde ilerleyin. Fakat şunu da söyleyeceğim. Programınızı hazırlarken bir iyi olduğunuz, bir kötü olduğunuz şeklinde koyun. Yani pazartesi gününe tense'lerde iyiysen tense'i koy, tekrar amaçlı. Ama diyelim ki pasifde ya da reported speech'te kötü müsün? Ya da bağlaçta kötü müsün? Bir tane de kötü koy. Ya da skills. Dedik ki çeviri sorularında iyisin. Çeviri soruyu koy ama anlamı bozan da ben problem yaşıyorum hocam. O zaman hemen arkasına onu koy. Bu şekilde program hazırlayabilirsiniz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize tekrar söylüyorum, güvenin, inanın. Çünkü ben size inanıyorum. Unutmayın ki çalıştığınız sürece başarısız olma imkanınız yok. Gerekirse çok çalışacaksınız. Yani bu bir aylık bir süreç arkadaşlar. Bir aydan sonra o kadar rahat edeceksiniz ki hayallerinizin kapısı açılacak, anahtarı elinizde olacak.